Merhaba arkadaşlar, Talut Bozkurt, Habil Bozkurt'un kanalına hoş geldiniz. Kısaca hashtag kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir dosya nasıl gizlenir onu göstereceğiz. Mesela diyelim özel bir dosyanız var, onun içinde özel şeyler var. Onu nasıl gizleyebiliyorsunuz? Arkadaşlar, dosyanıza tıklıyorsunuz, özellikler diyorsunuz, gizli yazıyorsunuz, sağ tokundan çıkarıyorsunuz. Değişikliği yalnızca bu klasöre uygula diyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar denetim masasına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda birazcık gözüküyor. Tam kaybetmek için de böyle yapıyoruz. Dosya gezgin seçeneklerine giriyoruz. Görünüm. Gizli dosyalar ve klasör sürücülerini gösterme diyoruz. Uygula diyoruz. Tamama basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yok oldu. Dosyanızı geri getirmek istiyorsanız, gözüktürmek istiyorsanız dosya gezgin seçeneklerine basıyorsunuz yeniden. Görünüm yazıyorsunuz. Dosyalar göster diyorsunuz. Uygula diyoruz. Tamama bastık. Şimdi de özel bilgilere dosyanıza özellikle diyorsunuz tekrardan. Sağa tokununa tıklıyorsunuz. Uygula. Değişikliği yalnızca bu klasör için uygula diyoruz. Tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup ve link atmayı unutmayın. Allah'a emanet.